Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin dokuz yüz on yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dokuz yüz on yedi T L'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın dört bin sekiz yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin dokuz yüz otuz beş T L'den satışa sunuluyor. Yarım altın dokuz bin yedi yüz kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin sekiz yüz altmış T L'den satışa sunuluyor. Tam altın on dokuz bin dört yüz seksen altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dokuz bin altı yüz elli iki T L'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını on dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yetmiş altı T L'den satışa sunuluyor. Ata altın yirmi bin on bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yüz yetmiş T L'den satışa sunuluyor. on dört ayar bilezik iki bin dört yüz elli dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin yüz yetmiş dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz T L'den satışa sunuluyor. Ons ise iki bin altı yüz elli sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.